Didemciğim sen beni bahçede bekle. Ben birazdan geliyorum. Öğretmenlere bir hayırlı olsun diyeceğim.
Ya anlaştık amca.
Hadi kızım. Arkadaşlar önce yeni ders yılımız hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Hepimize efendim.
Evet arkadaşlar. Bu yeni eğitim ve öğretim yılında da birbirimizle son derece uyumlu çalışacağımızdan eminim. Gördüğünüz gibi bazı arkadaşlarımızın tayini çıktı ama yerine yeni hocalarımız gelecek, bekliyoruz.
Hoca camide efendim.
Görüyorum ki sizin tayininiz çıkmamış Afet Hanım. Bu yılda aramızdasınız, ne güzel.
Her zaman görevimin başında olacağımdan şüpheniz olmasın efendim.
Umarım bu yaz tatili sizi rahatlatmış, bütün gerginliğinizi almıştır.
Ben yaz tatilinden önce de gergin değildim efendim.
Ee, değildiniz tabii, değildiniz de hafif agresifimtırak davranışlarınız vardı.
Ben hak edene hak ettiği gibi tırak davranırım her zaman ve bu hep böyle olacak.
Bu eğitim yılında insanlar hep coşuyor. Minik minik yavrular sınıflara koşuyor, sınıflara koşuyor, sınıflara koşuyor.
Kesme adam! Hangi kimsin?
Ben okulunuzun yeni müzik öğretmeni Cemal oluyorum müdür bey.
İyi, hoş geldiniz aramıza Cemal Bey.
Dikkat! Amirim geliyor ya!
Sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler, sevgi pıtırcıklarım. Yeni eğitim ve öğretim yılı hepimize, değilse de büyük bir çoğunluğumuza hayırlı ve uğurlu olsun. Geçen yıl son sınıf olarak gördüğünüz on bir B sınıfı, bu yılda on bir B sınıfı olarak görmektesiniz. Aslında bu rezillere on bir B değil, hadi be demek lazım da müfredat müsait değil. Evet sevgi pıtırcıklarım, bu ibret sınıftan geçen yıl sadece iki arkadaşınız üniversiteyi kazanmıştır. Öncelikle İ T Ü Denizcilik Fakültesi Güverte bölümünü kazanan, yani ileride kaptan olacak olan Rüya arkadaşınızı tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum. İkinci bir gururumuz da Didem arkadaşınız önümüzdeki yıl Almanya'nın bir fakültesinde okuyacak.
Göttingen Üniversitesi amca.
Ben öyle terbiyesiz şeyler söyleyemem. Ne biçim şehirmiş bu Göttingen?
Göttingen amirim.
Meni, sustur şu çocuğu.
Ee, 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 piş, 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 piş. Abi, abi, abi bu susmuyor ya. Sanırım karnı acıkmış. Emzirmek neyin lazım?
Emzir o zaman.
Ama amirim bende yok ki.
Ne yok?
Yani bende e, teşkilat neyin yok amirim?
Biberonla emzir salak.
<laughs> Doğru ya tabii amirim ya. <laughs> Piş, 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 piş.
Evlatlarım, yeni eğitim yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Buyurun sınıflarınıza.
Ah Didem.
Şey öğretmenim, ben de veda yapmak için sizi bekliyordum.
Aman peki bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarınla vedalaştın mı?
Ya tabii ki vedalaştım. Ee, öğretmenim ben her şey her şey için çok ama çok teşekkür ederim. E bir de ben Almanya'ya dönüyor diye çok mutluyum.
Biliyorum Didemciğim, biliyorum.
E, ben de şeyi biliyorum. Ben de sizin için hiç iyi bir öğrenci olmadığımı biliyorum Afet öğretmenim. Yani ben çok hata yaptı. Siz hep affetti. Çok çok teşekkür ederim.
İnsanlar hata yaparlar. Mühim olan hatalarını fark edip bir daha yapmamaları. Ben seni çok seviyorum.
Gerçek. Ben de sizi çok seviyorum öğretmenim.
Canım.
Ee, şey, ben şimdi Almanya'ya gidince size böyle bol bol mail yazacağım. Siz de bana okuyup cevap vereceksiniz. Söz değil mi öğretmenim?
Bana mektup yazarsan ben daha mutlu olurum, onları saklarım da. Anlaştık?
Ee, olur, o da olur.
Tamam hadi her şey istediğin gibi olsun. Hadi yavrum.
Gel.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olunuz. Sağ olunuz.
Ee, efendim sizinle bir konu hakkında görüşmek istiyorum.
Buyurun Afet Hanım, bir sorun mu var?
Evet, bizim çocuklar hakkında konuşmak istiyordum.
Bizim çocuklar mı? Bizim çocuklar da kim?
Ee, on bir B.
Onlar bizim çocuklar değil. Onlar asla affetmeyeceğim öğrenci görünümünde canavarlar.
Tamam haklısınız yani yaptıkları çok büyük bir terbiyesizlik, saygısızlık. Ama bedelini ödediler yani ömürlerinden bir sene gitti.
Bunu fazlasıyla hak ettiler.
Canım ben hak etmediler demiyorum ama cezalarını gördüler yani ne olur artık ikinci sınıf öğrenci muamelesi görmesinler.
Asla affetmem. Hatta elimden gelse süründürürüm. Sürüm sürüm süründürürüm.
Ama şimdi bu çocuklar...
Bu konu burada kapanmıştır Afet Hanım. Eğer söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa gidebilirsiniz.
Hayır bu konuyu artık kapatsak da diyorum çünkü herkes yeterince ceza aldı bu konuda.
Ya ağlama ya. <laughs> Ağlama ne olursun ağlama ya. Beni de ağlatacaksınız ya. Lütfen ya. Pakize Su yapma gözünü seveyim. Amirim ya bu Pakize Su'da bir gariplik var ya. Baksanıza ağlıyor ya. Yavrum.
Ne, ne bak? Bir şey söyleyeceğim, bunun gazı vardır. Bu mamayı yeni mi? Tabii yeni yediyse onun gazı var.
Yeni.
Gel, Gel bebeğim, gel bebeğim sen, gel bebeğim sen.
Gazı...
Gazı vardır.
<laughs> İlahi Afet Hanım ya. <laughs> Tüp bebek mi ki bu burun gazı olsun ya Allah. Aman ya burun gazı kantindeki eski kaşarlarda da kötü kokuyormuş ya.
Kantin mi? Sen kantini daha açmadın değil mi?
Açmadım amirim ya.
Eşek herif, batıracak mısın sen beni? Çabuk işinin başına.
Ama amirim Pakize su ya.
Tamam sen, ben ilgilenirim onunla, git sen.
E, sağ olasınız Afet Hoca.
Hoca camide.
E, ben de kantinde. <laughs>
Arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Ne yapacaksınız Keramettin Güçverir?
Öğretmenim.
Soyadını da söyledim ki hareketlerinin dengesizliğine bir çare olur diye. Sen niye ayaktasın çocuğum?
Öğretmenimiz bizi uygun bir şekilde yerleştirir diye düşündüm efendim. Bir de eski arkadaşları yerlerinden etmek istemedim.
Aferin. Bak görün, görün de örnek alın. Ali sen geç arkaya Arif'in yanına. Sen de boşalan yere oturursun.
Peki öğretmenim.
Abi öğretmenim ben ayrı...
Tercihini yap Ali'cim. Ya Arif'in yanında oturursun ya da bütün sene ayakta kalırsın.
O zaman ben yeni yerime geçeyim o zaman ben yavaş yavaş. Arkadaşımız da yeni yerine yavaş yavaş geçsinler terbiyeli arkadaşımız.
İçinizde beni tanımayanlar olabilir. Benim ismim Afet Güçverir. Bu ismi çok iyi öğrenmeniz lazım. Çünkü geçen yıl sonuna doğru bu ismi unutma gafletinde bulunan bazı arkadaşlarınız oldu. Ama bu sene böyle bir şeye izin vermeyeceğimden emin olabilirsiniz. Görüyorum ki bu gününüz biraz zor geçti, ilk gününüz. Tabii hemen başta kaynaşmanızı beklemiyorum ama birbirinize karşı saygılı davranın ve bir şans vermeyi deneyin.
Öğretmenim, biz küçüğün küçüklüğünü bildiği yerde büyüdük.
Ha? Ben de aynı şeyi senin beynin için düşünüyorum. Küçük beyin küçük beynini bilecek.
Sakin olun! Dinle burayı! Bana bakın. Kavga eder huzur bozarsanız, arkadaşlarınıza ve öğretmenlerinize saygısızlık yaparsanız, bu seneyi size zindan ederim, bunu sakın unutmayın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı? Güzel. Yeniler otursun. Bakın. Geçen sene idari amirimiz Amil Bey'e yaptığınız ayıbı unutmuş değilim. Size tavsiyem ne yapıp yapıp kendinize Amil Bey'i affettirmeye çalışın. Benden size söylemesi. Tamam mı? Şimdi kitaplarınızı açabilirsiniz.
Ee, şey hocam hani böyle kitap falan ilk günden.
Hoca camide. Hoca camide eğer bir daha söz almadan kalkarsan bugün okulda son günün olur. Bunu unutma. Evet. Şimdi sessizce kitaplarımızı açıyoruz. Çocuklar, yeni kitabın en güzel tarafı nedir biliyor musunuz? Kokusu. Bu koku heyecanlı bir kokudur. Öğrenme heyecanını içeren bir kokudur. Eğer bu güzel kokuyu almama gibi bir ısrarınız olursa size çok acırım. Bu dönem epey hareketli geçeceğe benzer. Ne dersin Bahar?
Haklısınız Afet Hanım. Yalnız bu on bir Bey bizi çok zorlayacak gibi. Bu alttan yükselenlerle bizim bu kalanlar birbirlerinden pek hoşlanmayacağı benziyorlar.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Peki bu yaşanacak gergin anlar için bir rehberlik öğretmeni olarak önerilerin var mı?
Aslında hepsiyle tek tek konuşmayı düşünüyorum. Yani böyle bir gerginliğin gerekli olmadığına dair. Çünkü böyle bir kavga hiç kimsenin işine gelmez.
Belki bizim işimize gelebilir ama.
Nasıl yani?
E şimdi bu kavga rekabete dönüşecek, yarışacaklar.
E, ama siz öğrencilerin yarıştırılmasına karşısınızdır.
Ben şartları eşit olmayan öğrencilerin yarıştırılmasına karşıyım. Yani şimdi kolej mezunu bir çocukla bu okuldan mezun olmuş bir çocuğun aynı üniversite sınavında yarıştırılmasına karşıyım. Yoksa bu durum başka.
Doğru. Tabii burada şartlar eşit.
Ee, biz de ne yapacağız? Onları, başarılı olanları takdir edeceğiz. Biliyorsun yeni gelenler geçen sene zehir gibi çalışkandı hepsi. Şimdi bizimkiler bunu hazmedemeyecekler.
Popülerliği de kaptırmak istemeyecekler.
E o zaman çalışmaya başlayacaklar. Bu da bizim işimize gelecek. E, tabii bu benim naçizane fikrim.
Ah, hiç bu açıdan düşünmemiştim. Çok haklısınız Afet Hanım.
Bu sene çok eğleneceğiz, çok. Nereye beyler? Yolculuk nereye? Ders saatleri dahilinde dışarı çıkılmayacağını yeni gelen öğrenciler bildiği halde sizin gibi gediklilerin bilmemesi ne kadar ayıp.
Senin ablan abi. Sen anlat. Git anlat ya. Yürü sen de. Yürü yürü.
Ee, abla, e, şey öğretmenim. Tamam, size gerçeği söyleyeceğiz öğretmenim.
Evet, sizi dinliyorum.
Biz Amil Bey'in bizi kesin ve yüzde yüz affedeceği bir yöntem bulduk öğretmenim.
Yani bu bulduğunuz yöntemle affedileceğinizden emin misiniz?
Eminiz hocam.
Hoca camide. De sizin bu yöntem nerede?
Okulun iki yüz metre ilerisinde öğretmenim.
Anlatın bakayım neymiş bu?
Öğretmenim, biz Amil Bey'e karşı suçlu olanlar kendi aramızda bir vicdan muhasebesine girdik ve aramızda para topladık. Yani biz on bir B'nin eskileri yemedik, içmedik. Harçlıklarımızı biriktirdik. Ve ceplerimizde ne varsa olan olmayan Allah sizi inandırsın Amil Bey'e hediye almak için para topladık.
Size inanayım mı?
İnanabilirsiniz öğretmenim. Ve bize iki dakika müsaade ederseniz her şeyi hallederiz. Her şeyi.
Tamam, iki dakika. Çok çabuk fırlayıp hemen geliyorsunuz.
Budur be, budur be, tamam.
Öğretmenim hemen geliyoruz.
Öğretmenim bize güvenebilirsiniz.
Size güveniyorum, başaracağınızdan eminim. Fırlayın.
Sağ ol. Saygılar öğretmenim.
Öyle koyayım. Heh. Çaya iki şekerden fazlası ücrete tabidir ona göre. Ha. Al bakalım. Heh. Hadi afiyet olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Aman ya. Ee, hayırdır gençler? Siz bir şey yiyip içmiyorsunuz.
Şey abi bizim paramız yok.
Paranız mı yok? Niye ki ne? Yani aileniz size para neyin vermiyor mu?
Veriyor Mennan abi. Vermez olur mu ya? Ama biz bugün sınıfın çömezleri olarak bütün parayı gittik kendi elimizle sınıfın eskilerine bayıldık.
İsteyerek değil ha. Neymiş? Müdüre falan hediye alacaklarmış kendilerini affettirmek için.
Ha, tamam o zaman ya. O zaman tamam tabii ya. <laughs> Eğer amirime hediye alacaklarsa o zaman mesele falan filan yok ya. <laughs> O abirdir amir. Amirim benim o ya. Amirim benim ya.
Biraz da kızardın ama sana kırmızı çok. Afet Hoca? Hoca değil oğlum, öğretmenim.
Ee, öğretmenim, çok özür dileyerek söz almak istiyorum ama bir yanlışlık olmasın. Sizin dersiniz bu ders değil ki.
Sakin.
Her şeyi bildiğinize göre arkadaşlarınızdan zorla para toplamanın da doğru bir şey olmadığını biliyor olmanız lazım.
Vay adiler. Gammazlamışlar.
Demek yeni arkadaşlarınıza hoş geldin deme şekliniz bu ha?
Çocuklar sizler istediğiniz yerlere oturabilirsiniz.
İstediğimiz her yere oturabilir miyiz öğretmenim?
Tabii kürsü hariç istediğiniz her yere oturabilirsiniz. Çünkü eski arkadaşlarınız yerlerine oturmayacaklar.
Ama hocam.
Hocam biz ama yerimiz...
Hoca camide! Hoca camide!
E, ne yani şimdi biz belediye otobüsünde gider gibi ayakta mı ders yapacağız öğretmenim?
Evet, bu ders cezalısınız. Amil Bey sizi affetmemekte ne kadar haklıymış.
Ama öğretmenim Amil Bey bizi az önce affetti.
Olabilir. Onu kandırıp kendinizi affettirmiş olabilirsiniz. Ama ben sizi affetmiyorum. Hala akıllanmadınız değil mi? Keçiler bile arkadaşlarının yuvarlandığı patikayı bir dahaki sefere kullanmazlar. Ama geçen sene sizin için ders olmamış. Bu belli. Şunu unutmayın ki bu sene sizin için hiç kolay geçmeyecek. Eğer ben Afet Güçverirsem ya sizi adam ederim ya da eğitimciliği bırakın. Hop! Nereye?
Okula ha?
Okula. Benim o güzel güzel sözlerim bitti mi ki kendini arabadan atıyorsun? Senin ablanın tavsiyeleri bu kadar mı önemsiz?
Tavsiye mi? Abla sen beni arabada daha çok tehdit ettin.
Evet, o zaman tehdidimi tekrarlıyorum. Sınıfa yeni gelenlerle en ufak bir olayını duyarsam dünyaya geldiğine pişman ederim ona göre.
Abla konuyu kapatabilir miyiz? Temcit pilavına döndü.
Keramettin sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben en çok yemek pişirmeyi severim. Neyi severim? Temcit pilavı pişirmeyi. Çünkü sen sadece bundan anlıyorsun.
Abla arkadaşlarımın yanına gidebilir miyim? Mesajın alındı. Yenilerle iyi geçineceğiz. İyi günler.
İyi günler. Allah'ım niye ben bu çocuğa inanamıyorum hiç? Bak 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 çantayı unutturdu. Haylaz bu. Haylaz çantayı unutturdu bana. Allah Allah. Biricik de bir işler çeviriyor ama dur bakalım anlarız.
Afet Hanım, Afet Hanım günaydın.
Günaydın, ne bu heyecan?
Ben de sizi bekliyordum, günaydın.
Günaydın, tamam anladık. Sen güzel bir haber vereceksin galiba.
Evet, kesinlikle.
Çünkü böyle güzel haber vermek için bu heyecan yapılır. Bu habere öyle hasretiz ki hanımefendi. Nesliniz tükeniyor artık.
Kesinlikle. Şimdi Afet Hanım, dün üniversiteden arkadaşlarla buluştuk. Biz böyle mezuniyetten sonra her sene bir gün buluşup eğleniriz bunlarla.
Ne güzel.
Daha da güzeli, bir grup arkadaşım toplanıp Çağdaş Eğitim ve Geleceğe Hazırlık diye bir vakıf kurmuşlar. Yani üniversiteden öğretim görevlileri özellikle ders veriyorlar. Hafta sonlarında böyle seçtikleri pilot okullara ders veriyorlar. Üstelik de ücretsiz.
Ama arada bir nefes al, tıkanacaksın de boğdun.
Ama çok heyecanlandım Afet Hanım. Bu pilot uygulamayı biz kapalım istiyorum.
Yani özetle şunu demek istiyorsun. Bizim çocukları üniversiteye hazırlayabilmek için ücretsiz ders sağlayabiliriz belki.
Evet, evet, evet.
E peki yapalım onu hemen, ne duruyoruz?
Şimdi bugün eğer sizin için de uygun olursa yani bir ara boş vaktimizde uğrayabiliriz diye söyledim ben onlara. Yani umarım sizin için bir sakıncası yoktur.
Olur mu? Tabii ki gideriz de inşallah kapabiliriz bunu.
Yani bana siz ikna edebilirmişsiniz gibi geliyor.
Ah keşke. Bahar keşke. Peki bir şey söyleyeceğim mi biliyorum.
Tamam.
O zaman... Biricik.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın da sen son bir iki gündür uyumakta zorluk mu çekiyorsun?
Neden öğretmenim?
Hayır ne bileyim okula geç kalıyorsun galiba ki böyle düzgün giyinemiyorsun.
Yok öğretmenim. Geç kalmaktan değil de öğretmenim. Şey oluyor şimdi öğret...
Tamam anladım. Sen şimdi dersine geç kalma ama bana anlatmak istediğin bir şey olduğu zaman beni bul. Anlaştık?
Teşekkür ederim öğretmenim.
Tamam şimdi geç kalma dersin hadi. İyi dersler.
Yani bu sene bayağı çekeceğimiz var bu on bir B haylazlarıyla. İyice hırgürcü kavgacı olmuşlar. Ne zaman sınıfa girsem bir kavga.
Doğru söylüyorsun Hidayet Hoca son tahlilde. Yani ta aşağı kata kadar geliyor kavga, bağırış, hırgür sesleri.
Rehberlik öğretmenimiz de yeterince ilgilenmiyor herhalde.
Olur mu canım? Her biriyle ayrı ayrı ilgileniyor Bahar Hanım.
O zaman ne öyle o patırtı gürültü? Artı Amil Bey de affetti onları.
İşte bunlar geçen sene kaldıkları için öyle bir gerginlik, moral bozukluğu yaşıyorlar. Birkaç güne kadar düzelirler. Hepsi iyi çocuklardır yoksa.
Sen ne diyorsun bu işe Cemal Hocam?
Uşakların işleri, kavgayı yedişleri, kavgayı yedişleri, kavgayı yediş. Bunlar bir barışırsa doğru gider işleri, doğru gider işleri, doğru gider.
Cemal Bey yine konsere başlamış anlaşılan.
Maşallah repertuarı da geniş, bir söylediği şarkıyı bir daha söylemiyor. Neşeli adam.
Ya şu vakıf işini halletsek biz de neşelenirdik.
E peki benim şimdiki dersim boş. İstersen bir gidip geliriz vakfa.
Hadi gidelim, yerleri çok yakın zaten.